fikrini beyan eden kadından ya da işte çizilen kalıbın dışına çıkan kadından çok hoşlanılmıyor. Yani e, bunun yine bir tezahürü olarak başörtülü e, kadınların da çok üzerine gidildiğini görüyoruz. Yani başörtülü bir kadın diyelim dans ediyor ya da başörtülü bir kadın pilates yapıyor mesela bu kadınlarda en az bizim kadar lince uğruyorlar işin böyle bir tarafı da var. Yani işte iktidardaki zihniyet bir kadın e, modeli çizmiş kafasında ve onu uymayanlara karşı aşırı bir tepki gösteriliyor. Bir bastırma, sindirme politikası uygulanıyor. Tabii ki işin bu tarafı da işin bu tarafı da var. E, ka kadın gazetecilere özellikle bana işte bir şey yazdığın zaman, fikrini söylediğin zaman işte git sen magazin programı sun, git sen elin hamuruyla bu işlere karışma. Söylemiyle çok karşılaşıyoruz kesinlikle ama tabii iş öyle bir yere geldi ki çok saldırgan bir dil şu anda iktidarda hayatımızın her alanında İşte siyasette de öyle medyada da öyle sürekli bir saldırma ve karşıdakini sindirme siyasetiyle karşı karşıyayız bu bir norm olmuş durumda fakat bu tabii hayatı gitgide daha zor ve katlanılamaz kılıyor.